Sağlık Bakanı bu hastalığa karşı elimizde güçlü bir koz var, o da hastalığa yakalanmamak diyerek şu sıkıntılı günlerde milletimizi bir parça tebessüm ettirdi. Ancak bakanın ifadesinden yola çıkarsak salgının yayılma hızı bu kozu iyi kullanamadığımızı açık seçik gösteriyor. Mücadele stratejimizi gözden geçirmemiz ve ilave tedbirler almamız gerektiği çok açık. Ancak bunu yaparken de hiç kimse selden kütük çalmaya kalkmasın. Sürekli herkes kendi OHAL'ini ilan etsin diyerek milleti yeni bir OHAL'e hazırlamaya kimse kalkışmasın. Genel sağlık sebebiyle mevcut mevzuat çerçevesinde OHAL gerekli olmadan, OHAL'e ihtiyaç olmadan valilerimizin sokağa çıkma yasağı ilan etmesi mümkün. Hastalığın hızla yayıldığı illerimizde İl Umumi Hıfzıssıhha Meclisleri ve valiler pekala sokağa çıkma yasağı OHAL olmadan ilan edebilirler. Tekrarlıyoruz. Millet can derdiyken kim, derdindeyken kimse kasaplığa soyunup et derdine düşmesin.